Hop, selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben e, mumya sandığını açmıştım bir önceki videoda. Mumya sandığında bir şeyler çıkartamadık. Tekrar içimizde bir ukde kalmış gibi oldu. Tekrardan bir üç bin dört bin U C'lik bir şeyler yükledik. Tekrar deneyeceğiz. İnşallah bir sarı mumya istiyorum ya. Çok seviyorum, sevdiğim bir mumya. Diğerlerinden de herhangi biri çıkarsa yok demem yani, istemem, yan cebime koy gibi olur. Ama olur yani, onlar da güzel olur. Ama hedefim sarı mumya. Yeni mumya değil, sarı mumya. Herkes yeni mumyayı istiyor ama ben sarı mumyayı istiyorum baba. O yüzden lafı hiç uzatmadan direkt mumya sandığımıza geçip şu mumyamızı alıp yolumuza bakalım. Erken çıkarsa da erken çıkan yol alır deyip kenarıma çekileceğim. Bir şey yapmayacağım yani. Başka bir şey açmamıza gerek yok. Ya da bakarız, bir çıkaralım. Bismillah dedik. Like atanların şerefine olsun bu. Aha. Oğlum niye heyecanlandırıyorsun ya? Vallahi ilk onludan bunu verdi. Heyecanlandım ama neyse. Neyse. Hemen ikinci onlumuzdan devam ki. Ba- baba hissediyorum ya. Gelecek ya. Dayanamadık, bastık yine. Gelecek yani. Ben biliyorum. Abi baga girdi. Şunu ver be. Lütfen lan. Bak bu. Bu ya da bu. Lütfen. Haydi bismillah. Bu ne oğlum? Şans gitti arkadaşlar. Şansımızı yitirdik, haberiniz olsun. Bir şey çıkmaz daha. Bütün umudum gitti yani. Daha bir şey çıkmaz buradan. Ben biliyorum, hissettim. Hissettirdi. Tam böyle sandık yere değdiği gibi hiçbir şey çıkmıyor böyle yapınca arkadaşlar. O yüzden bir tane geçli açacağım. Hep yapmak istediğim bir şey ama yapmayın siz. Ver hadi. Oğlum boş geçme be. Bari seçim sandığını ver lan. Lan. Şansımızı kırmamız lazım ya. Aha. Senin emojine ben ya. Ya ben ne yapacağım emojiyi? Son onlu. Lan bari şuradan üç materyal ver be. Arkadaşlar pişmanlık açmayın. Son onluyu basıyorum ama siz kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bak açmayın. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Materyal. Al bir yerine monte et. Bu kadar arkadaşlar. dört bin artık ne kadar kaç uca bastık bilmiyorum da siz bakarsınız videonun başında. Aa, iki materyal de burada varmış. İyi bereket versin. Yani mumya sandığı böyle işte arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.